Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ev yapacağız. Bu seferki daha değişik olacak evlerimiz. Redstone olacak evimiz. Beyaz sadece. Ve süs. O kadar. Şimdi karnımızı doyurmamız lazım. Karnımız aç. Yiyelim, karnımızı doyuralım. Hop, doyurduk. Redstone'lu ev yapıyoruz. Ve alanımızı genişlettik arkadaşlar. Hop. Baya güzel durdu redstone'la. Şakasız diyorum. Yani ev baya güzel oldu redstone'la. Azıcık da beyaz atalım kenarlarına. Şöyle. Sonra bir daha redstone. Şöyle yapacağız. Hop. Şuraya da redstone atalım. Evimizi yapmaya başlayalım. Beyaz blok var. Keşke fazladan alsaymışım, blok yapsaymışım. Az yaptık. Ama güzel oldu ev. Devam. Sonra çalılıklarla. Bu da güzel oldu. Şimdilik şurayı kıralım. Tamam, kapımızı da yapalım. Yaptık mı yaptık. Azıcık tahta kasacağız. Tahta kazalım. Elimizde hızlıca tahtaları kıralım. Sandıkta olması lazım tahta falan da. 60 tane tamam tahtamız var. Yeter. Ev çok tatlı oldu söyleyeyim. Harbi çok iyi oldu ev ya. Şöyle yapacağız. Fena olmadı ev. Hop. Çok iyi oldu ev söyleyeyim yani. Hop. Şurayı kıralım. Şuralara da cam da ekleyeceğim.
Cam lazım. Heh. Öyle. Şuraları da kırdık mı cam hazırdır. Tamam. Ev şahane oldu. Bir tane cam yeter. Ve hoş duruyor. Tamam, evimizi de yaptık. Kaç saat uğraştık? 3 dakikada daha bitmedi ev. Şimdi şuraya da mı yapsak cam? Olabilir. Hemen. Hemen şöyle. Burası da çok iyi oldu. Manzaralı ev. Bayağı beğendim. Şimdi kırmaya devam edelim. Bakalım ne düşüreceğiz şansa bugün. Ve diğer bölümde de arkadaşlar End'e gideriz en kötü. Diyecek hemen gidemeyiz. Daha gelişmedik ki. Gelişmeye çalışıyoruz arkadaşlar da hızlı hızlı. Köylü diyecektim, zombiymiş bak. Elinde kürek var. Kazmayla vuruyorum. Aa, düşürdüm küreği. Beleş kürek. Hadi. Hadi bakalım ne düşecek. Full taş var. Yemek yiyelim de karnımız aç kalmasın. Devam. Demir fena değil. Paso demir topluyorum diyecektim. Ben hiç uğraşmam bile. Köpekler. Gel köpekler. Gelin gelin gelin, saldırın beyler. Saldır. Gel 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 gel, nereye gidiyor? Saldırın beyler, saldırın. Saldırın köpekler, helal olsun size. Helal size. Şimdi bayağı iyi öldürdüler. Şimdi lapis de kastık. Full lapis çıkıyor, anlamadım paso.
İyi kasıldık. Hızlıca devam. Sandıkta ne çıktı? Hiçbir şey ya. Direkt çöp abi. Aynen. Odun için balta lazım. Uyduruk bir balta yapayım da. Sonra ben demir baltamı yaparım. Uyduruk bir tane balta yapmamız lazım. Otur. Hemen kıralım şunu. Kırıyoruz ya en azından. Hop. Kır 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 kır. Kırmamız lazım. Acilen. Sonra devam. Harbi iyi kasıldık ya. Şakasız. Elmas düştü. Geldi mi? Elmas aldık arkadaşlar. Bir elmas. Beleş elmas. Aman aman. Köpek ölmedi. Çok iyi. Şansa bak. Köpek ölmedi. Ve yarım kalbim kaldı. Şakasız diyorum. Ve ben burayı sağlam yapmışım. Gerçekten sağlam olmuş arkadaşlar. Parçalanmadı bile. TNT'li bir şey patladı. Hiçbir şey olmadı. En azından iyi kasıldık. Demir. Al, elmas. Elmas aldım. İkinci elmasımızı aldık arkadaşlar. Çok iyi. Devam. Şöyle yapalım. Sandıktan ne çıkacak? Çöp abi direkt. Çöp çıktı. Gel gel küçük zombi, gel gel. Tek yiyeceksin zaten. Helal sana. Biz de yatalım uyuyalım ya. Bayağı iyi kasıldık. Karnımızı doyuralım. Hadi öldürün beyler onları. Eşyalarım hep düşmüş ya. Gel gel gelin beyler. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin.
Ölsem ne yazar? Köyde zaten öldüğüm için sıkıntı yok. Hemen eşyalarımı bulabiliyorum. Öldüğüm yerleri biliyorum çünkü. Hop. Çok yakın öldüğüm için hepsini de öldürdük. Ve iyi kasıldım. Arkadaş. Arkadaşlar bayağı elmas kastık yani. Bu çok da önemli değil. Bunlar çok var zaten bana. İki elmas çıkardım arkadaşlar. Değerli mesela bu iki elmas benim için. Mesela elması saklarım abi. Koy şuraya elmasları. Sonra altınmış. Madenleri ayıracağım. Ve çok iyi oldu ya, kasıldım. Birazcık daha kasılabilirim. Hadi bakalım. Kömür. Altın. Altın. Kömür, altın çıkacak bence. Ama ilk kasılıyoruz bir. Hayır hayır. Gitti ya. Ay, düşüyordum dur. Tamam. Otur bakalım. Seni oradan çıkartalım ya. Gel. Gel. Patlayacaksın yoksa. Gel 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 gel. Gelin bakalım. Gel gel gel. Devam devam devam. Gel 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 gel. Devam ediyoruz. Hızlıca. Devam edelim. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Bakıyoruz şu an. Hop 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 hop. Devam be. Devam ediyoruz. Devam. Oy, bayağı iyiydi. Bayağı iyi kasıldık. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.